Ee,
Bu yangınlar doğal mıydı? Beklenen bir şey miydi? Çünkü bütün Akdeniz e, havzasında ciddi yangınlar var. Ee, öncesinde ne hatalar yaptık? Yarın hangi hataları tekrarlamamız gerekiyor diye bir anlatırsanız çok sevinirim.
Peki. Şimdi Nüzhet Hocam iklim krizi, iklim değişikliği, iklim değişimi, iklim krizi çok farklı kavramlar.
Hepsi okey bence.
Küresel, küresel ısınmayla başladık, kavramlar değişti.
Şu anda okey.
Ee, izleyicilerimiz af buyursunlar hangisini kullanırsak artık. Bazı e, toplumda bazı hassasiyetler var çünkü neden iklim krizi demiyorsunuz da iklim değişimi diyorsunuz mesela ya da ama hepsiyle evet.
Ben büyük yok oluşun başlangıcı diyorum da.
Şimdi e, hocamın bahsettiği I P C C raporunu hepimiz heyecanla bekledik.
O biraz iddialı ama neyse.
E, ve bugün ben tabii kapsa, çok aslında ayrıntılı bir rapor değil, ön rapordu nihayetinde. Fiziksel bilim temeli raporu. Ben oradan e, mesela benim dikkatimi çeken şunu söylüyor. iki bin otuzda bir buçuk derece geçmiş olsun, artık on, onu kurtarmamız mümkün değil diyorlar.
Dönüşü yok.
Hatta e, iki bin otuzlu yıllarda bir nokta altıyı göreceğiz diyorlar. Bu, yani izleyicilerimize şunu söylemek istiyorum. Bu bir buçuk, bir altı, yani ne olacak canım, hava sıcaklığı yirmi beş iken yirmi altı öyle değil.
Öyle değil.
Öyle değil ekosistemler. Büyük felaketlerin habercisi bu. Ancak en iyi tedbirler alınırsa yirmi birinci yüzyılın sonunda bir nokta dörde belki çekebiliriz diyor. Yani bu e, dörde.
Kaça? Bir nokta.
Dörde.
Yani bu, bu bir nokta dört de tabii açık konuşalım.
Buna inanıyorsanız ben size Galata Köprüsü'nü satarım.
Yok, rapor öyle, rapor öyle diyor hocam.
<laughs> Yani. Ya hayır, imkanı yok yani.
E, zaten rapor diyor ki en sağlam önlemler hiç e, disiplinden taviz verilmeden alınırsa ancak bu olabilir şeklinde.
Hani şey değil.
E, tabii bu bir buçuk bir dört endüstri devriminden önceki ortalama sıcaklıklara göre ortalama sıcaklıkların artışını ifa- ifade etmek istiyoruz. İklim değişikliğinin orman yangınları üzerinde
Yani oradaki mihenk noktamız neresi? Hangi yıl?
bin yedi yüz elli diyelim onu.
bin yedi yüz elli yani.
bin yedi yüz elli diyelim.
Sanayi devrimi öncesi.
Evet. E, iklim değişikliğinin orman yangınlarının artırıcı etkisi e, ki doğru konuşulduğu gibi e, bir vurgu da orman yangınlarının iklim değişikliğinin etkisi ne e, vurgu yapmak lazım.
Tabii bir kısır döngü oluyor çünkü orada. Biri öbürünü, biri öbürünü.
E, e, yani örnek vereyim. E, mesela e, ismi hatırlayamadığım için Brezilya e, Uzay Araştırmaları Enstitüsü'nden Luciana Gutti ve ekibinin yaptığı iki bin on sekiz, iki bin on iki iki bin on sekiz yılları arasındaki uzun vadeli bir araştırmanın raporu on dört Temmuz'da Nature dergisinde yayımlandı. O, o rapor ne diyor biliyor musunuz? Amazon ormanları artık karbon tutmuyor. Tam tersine, yani karbon bütçesi negatif.
Evet.
Yani karbon tutmuyor, daha fazla karbon.
Hocam sözünü kestim ama şimdi ben de bununla ilgili yine Nature'da bambaşka bir makale okudum e, birkaç sene önce. Orada da şöyle diyor. Amazon ormanları söylendiği gibi dünyanın ciğeri miyeri falan filan değil. Amazon ormanları ürettiği karbon Dioksit kadar karbon, yani Amazon ormanları sıfıra sıfır, elde var sıfır. Esas diyor e, Sibirya, esas diyor buzullar, onlar koruyor diyor.
Ve okyanuslar.
E, Amazon ormanları o kadar yüksek canlılık var ki diyor, onun üretimiyle tüketimi birbirine eşitliyor diyor.
Aşağı yukarı aynı şeyi söylüyor bu da. Yani düşünüldüğü gibi değil demek istiyor.
Değil. Aynı öyle değil. Ya Amazon'un bir faydası yok dünyaya yani.
Ee, o noktayı...
Var. Biyoçeşitlilik.
Ya biyoçeşitlilik açısından var yani.
Tabii, tabii. Yani sadece evet, evet.
Ben karbondan bahsediyorum sadece.
Karbon ekonomisi açısından tabii. Amazon rolünü, yani büyük de olsa küçük de olsa rolünü e, kaybetmiş durumda. Şimdi e, orman yangınlarına bir giriş yapmak, zemin oluşturmak için ben Türkiye'deki orman yangınlarına geleyim. Tabii dünyanın her yeri yanıyor. Fakat e, dediniz ki orman yangın bunlar doğal mıydı? Bekleniyor muydu? E, doğal değildi, bekleniyordu. E, ben yazdım diye söylemiyorum. on iki Haziran'da ben Yeşil Gazete'ye son orman yanmadan diye başlıklı bir yazı yazdım.
Biliyorum.
Beni tanıyanlar kehanette mi bulundun dediler. Hayır, yani bizim işimiz kehanette bulunmak değil. Biz kahin değiliz, cam küremiz falan yok bizim. Veriler var. Geçmiş yıllardaki verilerin hangi sonuçlara yol açtığını görebiliyoruz. Ya, elimizdeki verilerin de neye yol açabileceğini aşağı yukarı ortaya koyabiliyor. Basit basit, yani böyle iki ile ikiyi toplamak kadar olmasa da aslında çok basit ilişkiler bunlar. Türkiye'de ormanlar yanıyordu zaten. Demin bir grafik, bir numaralı grafiğim ekrana gelebilirse oradan başlayalım.
Bir numara arkadaşlar. Ersönmez bir arkadaşlar.
Evet, bin dokuz yüz otuz yedi yılından beri Türkiye'de bin dokuz yüz otuz yedi yılından beri Türkiye'de orman yangınları istatistiği tutuluyor.
Erdönmez var, Ersönmez diyorum.
Burada kırmızı hat, kırmızı çizgi orman yangını sayısını, gri çizgide e, yanan alan miktarını gösteriyor. Kolaylıkla fark edilebileceği gibi yangın sayısı artmakla birlikte aslında yanan alan azalıyordu.
Yanan alanda artış yok. Azalıyor.
Du. O bin dokuz yüz kırk altıdaki bir pik var, yüz altmış bin hektar filan.
Evet.
O dört bin yedi yüz, yani bin dokuz yüz kırk beş yılında bir yasa çıktı. Özel ormanlar devletleştirildi. Müteahhit ormancılığından devlet ormancılığına geçiş, serbest yararlanmanın kaldırılması filan halkın bir tepkisiydi. Orayı çok şey yapmamak.
Halk ormanları yaktı yani orada.
Evet, evet. Yani mesela Yaşar Kemal'in Yanan Ormanlarda elli Gün eseri orada yaşananları anlatıyor.
Onu anlatıyor.
Bundan bir sonraki grafiğe gelebilirsek, iki numaraya gelebilirsek, evet.
Erdönmez iki.
Yani bu sayı artıyor, e, yanan alan azalıyor ilişkisi maalesef son on yılda tersine döndü.
Ters döndü.
Gördüğünüz üzere iki bin on bir iki bin on beş arasındaki e, yangın sayısı iki bin dört yüz doksan bir iken sonraki beş yılda iki bin sekiz yüz doksana çıktı. Yani yaklaşık yüzde yirmi oranında arttı. Ancak e, yanan alan miktarı yıllık ortalama rakamlar bunlar. altı bin üç yüz yetmiş bir hektardan iki katına, aşağı yukarı iki katına çıktı.
İki buçuk katına çıktı.
Dolayısıyla yangın sayılarımız artıyor. E bu, bunun değişik nedenleri var. Birazdan konuşacağız ama yangın söndürme organizasyonumuzun başarısızlığa doğru gittiğini, o geleneksel başarı
Doğru gittiğini. Yani son beş yıldır iki bin on beşten beri başarısızlığa doğru gidiyor.
maalesef öyle. Yani o geleneksel e, Sorarsanız onu da söylerim. Geleneksel olarak niye başarılıydık biz yangın söndürmede de?
Sormuş olduğumu farz edin, hemen söyleyin.
E, çünkü bizim köklü bir ormancılık geleneğimiz var.
Neyimiz var?
bin sekiz yüz otuz dokuz yılında kurulmuş bir orman teşkilatı, bin sekiz yüz elli yedi yılında kurulmuş bir orman okulu var. Yani Türkiye'nin e, meslek taassubunda bulunmuyorum. Yani e, manzarayı ortaya koyuyorum, tabloyu ortaya koyuyorum. E, kapsamlı bir ormancılık organizasyonu akılla, bilimle yönetildiği zaman yani bazı şeyleri e, önlemek e, zor değil. O nedenle bir de üç numaralı grafiği görürsek, sizin sorunuza doğru geliyorum, bunlar doğal mıydı değil miydi diye. Orman yangınlarının nedenlerini de iki bin on üç iki bin yirmi arası bütün istatistiklerin ortalamaları alınarak e, izleyicilerimize sadece şunu söyleyeyim. Her on yangından bir tanesi doğal nedenlerle ki o da yıldırım düşmesi. Bizdeki yani volkan, yanardağ
Peki mesela şey doğal neden sayılır mı? Enerji nakil hatlarındaki kıvılcımlanmalardan çıkan.
E ama işte orada enerji nakil hattı, yani bir kültürel olgu olduğu için doğal sayılmaz.
O için sayılmıyor.
İnsan müdahalesi oluyor orada. O nedenle sadece O G M istatistiklerine yıldırım düşmesi giriyor e, doğal neden olarak. Her on yangından dokuzu insan müdahalesiyle çıkıyor. Ama kaza, ama ihmal, ama kasıt e, detayları var. E, şunu söyleyeyim, mesela bu dönemde hani terör çok konuşuluyor ya, izleyiciler merak ediyordur. iki bin on üç iki bin yirmi döneminde terör, terör amaçlı kasıt nedeniyle çıkan orman yangını sayısı yıllık ortalama dört. Yani iki bin beş yüzün üzerinde yılda çıkan yangında dört, dört
Sadece dördü. Yani binde sıfır dördü.
gibi. E, dolayısıyla ha ben şunu söyleyemem.
Arkadaşlar grafikleri bir ekrana büyütelim, daha izleyiciler göremiyor çünkü. Bizi nasıl görüyorlar. Bir arada bir büyük gelirse de grafikleri.
Şunu söyleyemem, bu son çıkanlarda sabotaj, terör parmağı var mı onu bilemiyorum ama ben genel olarak Türkiye yangınlarında böyle bir durum söz konusu değil, onu söylemek istiyorum.
O bilemiyoruz ama daha bilmiyoruz.
Ve e, bir de tabii sizin esas sorunuza beş numaralı grafiği alabilirsek, dört değil de beş numaralı görseli alabilirsek.
Beş arkadaşlar.
E, dediniz ki e, bu yangınlar doğal mıydı? Bakın e, burada ben şeyi gösterdim. E, doğal yangınlar, e, kasıtlı yangınlar, kazara çıkan yangınlar, E, gözlüklerim en baştaki soldaki doğal yangınlar, evet yani iki binden iki bin yirmiye kadar çıkan doğal yangınların kaç tane doğal yangın çıkmış, toplamda ne kadar alan yakmış ve e, bir yangın başına kaç hektar orman alanı yanmış diye baktığımızda en az orman yakan yangın doğal yangın.
Mavi olan. Doğal yangınlar.
Yani çünkü bir de fırtına, şöyle düşünün Fatih Bey, fırtına ne, özür dilerim, yıldırım ne zaman düşer?
Yağmur yağarken. Fırtına havada.
Fırtınalı havada, yani o havada düşen, ya evet e, Kızılçam Ormanı'na yıldırım düştüğünde yarar ağacı, yangını da başlatır filan ama onun çok büyümesi zaten beklenmez. Dolayısıyla bizim sorunlarımız insan yangınları, yani insan kaynaklı yangınlar. Diğer e, yangın türlerinin işte e,
Hocam benim doğaldan kastım biraz şuydu yani E, elbette ki insan kaynaklı ama hani iklim değişikliğinden dolayı ormanların fazla kuruması, nemliğin fazla düşmesi insan müdahalesi oluşan yangının daha fazla zarar vermesine sebebiyet veriyor anlamında.
Elbette. E, evet, çok güzel söylediniz. Burada bir yanlış anlamayı da düzeltelim. İklim krizi ya da iklim değişikliği nedeniyle ormanlarda kendiliğinden yangın çıkmaz.
Çıkmıyor.
Yangınlar zaten çıkıyor. Hani e, yani yılda iki bin beş yüz üç bin ortalama yangın çıkıyor Türkiye'de yıllara.
Ama normalde bir yangında atıyorum bir hektar yanacağını kurumuş ve yangına hazır ve dibindeki e, ortamda uygun hale gelmiş, yani orman örtüsü uygun hale gelmiş yerde yirmi hektar yanıyor.
Aynen öyle oluyor. Dediğiniz gibi oluyor.